Evet, seni seviyorum. <laughs> Seni seviyorum. <laughs> Bu dünyadaki seviyorumları anlatıyorum. Seni seviyorum. <clears throat> Ardında bu. <laughs> Ama kötülük ne yazık ki. Güzellik olsa tamam diyeceğim. Gir çık aynı zamanda spor aynı zamanda sağlıktır da. Aynı zamanda girip çıkacak. Gidin doktorlara söyleyin bakalım. Hocam günde kaç defa böyle gidip gelmesi lazım vücut içinde yeterli. Sadece spermi demeyelim. Vücudun sayını şey yapar ya mesela hani. Girmesi lazım. Ha bizimki mesela şeyse kıvamı giderse hastalanırız aynı zamanda. <clears throat> Kadın olsun erkek olsun. <clears throat> Aletlerini mi kullanalım hocam ya da gelmemesi için geciktirme de olur ya, öyle haplar da evet dereceli. Yapacağız, bedene şey de olsun, spor da olsun. Hem iç bölge <clears throat> hem dış, git gel. Nasıl spor yaparız ya mesela. Mesela ah, bakın yapıyorum. Mesela benim buram tutulmuş. Bu değil mi, dairesel oluyor. Öbürü de gitsel ya da şöyle git gel. Göt için de öyle. Hem dış bölgesi hem iç bölgesi için, am için de öyle. Hem yarak için de öyle. Yarak da gidip gelsin değil mi? Böyle her tarafı böyle uyuşmasın. Hareket halinde olsun. Yani bunlardan önce hiç bilmiyordum. Her neyse. Seni seviyorum. Bu kıtlık varoluşta. <clears throat> Yani seviyorum diyor. Bir bakmışım ki Allah belanı versin orospu çocuğu. <laughs> Ulan hani beni seviyordun? Yahya Kayıncı vardı. Kral dedi bana. <clears throat> Murat Kanar vardı. <clears throat> Allah'ına kurban diyordu. <laughs> Ne bileyim Cemil Bakanlar olsun biraz. Bunlar Smole'deki şey, bunlar derken kaç kişi Smole'den, bir kişi de şeyden <clears throat> TikTok'tan <clears throat> gidiş o gidiş. Hani beni seviyordun? Kimisi de uygulama olarak benim verimlerimi çalar. <clears throat> Dinlediğim şarkılar olsun ya da <clears throat> ne bileyim <clears throat> ya da ben başkalarının da bakın ne demiştim, başkalarındakiler de bizden hayatına vururlar. Yani o insan da benden önce vurmuş olabilir, yani kendi kaydında olabilir ya da ben. Zamanlamayı da oynarlar. Ama benim verimlerim hiç mi yok? Gerçek ili adalet olarak evet bakın. Kader kitaplarını karıştırır mesela. Yaradan da Yaradan'ın iyilikleri savunan kısmı da yapar. Kötülüğü savunan kötülük kısmı da mesela. İki evlat var. Biri kötülük şeytan, bir de iyilik meleği. Ama daha çok kötülük pislik onu görmekteyim. <clears throat> İşte ona sinir oluyorum ya. <clears throat> Yani saniyeler, dakikalar, aylar, yıllar zamanlama. <clears throat> Ve tarihler belli olur. Gerçek iyilik adalet olarak çıkarın ortaya. Tartımdan geçirin. Kaç tane Recep'in verimleri var? Kaç tane verimleri yok? Peki o der ki bu benim. O der ki bu benim. E peki Recep'e ne kaldı? <laughs> Recep habire konuşmamız dahi müzikler olsun. Tüm ne hangi sanatsal işler olsun, yazısal olsun. Alır o bendir. Hadi bir de Recep'inkini toplayın. Recep Kızıltaş'ını toplayın bakalım.
Yani düşünün. İyilik iyilik bölümünde olsak, savaşıyorsak birbirimize o yönden dağıtırız. Benim malım onundur da onun da benimdir. Ama değil mi, ben de yardım görmem lazım. İyilik diyorum ama hani. Biz iyiliyiz arkadaşım. Kendi maddeme de bakarım. İyilikse niye böyleyim? Sıtır sen sahtekar pislik. Kendi maddeme de bakarım, aileme bakarım. Sağlık olsun değil mi? Ailem, sevdiklerime bakarım. Onlarla kaç derece sağlıklı. İyiliğim diye geçinir gider. Siktir git pislik. Bir de gözle görüneni. Bakın gözle görünmeyen vardır. Görünmeyen için savaşıyorlarsa Allah razı olsun. İyiliklerse, gerçek iyiliklerse. Ama bir de dış görmek isterim. Bakın Allah razı olsun derim gerçek iyilikse. Ama bedene de olması lazım. Diğer bedenlerde de iyilik görmem lazım. Bakıyorum. Hala sürünüyorum. Biz iyiliyiz. Onun iyiliği siktiren gider size pislikler, bok çukurları. Lanetliler. Yardım yapıyoruz derler. Ulan aynı şey gibi, ülke yardımları gibi. Bazı yerlerde deprem olur ya, veriyoruz derler. Arka planda vermiyorlar. Çöpe atıyorlar. Otelin değişik. Ben otelde çalışıyordum. Bazı oteller yani hepsini diyemem çünkü. Komple bazıları yanılmıyorsam hayvanlara veriyordu. Çöpe giderdi. Bizzat gözümüzle göreceğiz. Ulan gözümüzle dedim her şeyin bir şeyi var. Gözümüzle görüp kulağımızla duyacağız yardım ettiğimiz kişiler. Ama işte onların perdelerle oynama vardır, şeylerle oynama vardır. Olsun, her hakkın çizgisi vardır. Gidip göreceğiz. Eğer o insan yine şey yapıyorsa, ben açım diyorsa demek bir sorunlar var. Ha o tür kötü şeytanı insanlar da var artık. Ne yapalım, sıkışırsak bu pislikler örtbasana devam ederlerse yaradan sana bıraktım deriz. İyilikler o bölüm olarak da buluşamaz. <clears throat> Bazıları öyle de yapar. Gider gözüyle de görür. Kendi eliyle de dağıtır. <clears throat> Ulan ama şimdi yardım yapan kötülükler de vardır. Dikkatli olacağız. Kime atarım? Tabii devlet başındaki pislikler. Lanetliler. Bir de sizlere övecek miyim? Aşağılıklar. Yani ben desem bu siktirik boturuk seni seviyorum kelimesi ne yarar? Usuruk. Sizler için geçerli değil mi? Lanetli pislikler. Herkesin hakkı vardır. Tüm varoluşu alma hakkı vardır. Ben size gösteririm. Bana sahtekarlık seni seviyorum numaraları. Yani maddi vermek, verdim derler mesela. Manevi, ne bileyim sağlık hastaneye götürdük. Şunu yaptık mesela örnek. Ben ailem sevdiklerim hepimiz hastayız. Örnek değil mi? Derecelerimiz kaç derece bilemem. Ben zaten titreme de var bende. Sizi lanetli aşağılıklar. <clears throat> O yüzden diyorum ya bu siktirik boturuk varoluşa ne beklerim? Gıttırıklar. Sen o seviyorumu al da bir yerine yerleştiriver. Ha verici olarak şu köşeye sıkışırsak öyle iyiliklerimiz de vardır. Birimizde mesela ta ki bu pisliklerden alana kadar. O bölümler de vardır. Ama inandırıcı deriz yani birbirimizi ikna etmemiz lazım. Şimdi ben bazı insanlar mesela seks de olsun öbürü de olsun seviyorum dediğimiz zaman değil mi? Bölüm olarak seks de vardır, her şey vardır. Erkek erkeğe, kadın erkek ilişkisi, kadın kadına ne bileyim kaç tane varsa. Yani hani beni seviyordun? O diyor ki bunu veririm bunu vermem. O bölümler de vardır tamam. Mesela beğendiğimiz vardır, beğenmediğimiz vardır. <clears throat> Ama o konuda da ikna etmemiz lazım. Bazı insanlar da gelirse elimize de değildir değil mi? Elimizde olan da vardır, olmayan da vardır. Güç meselesi demiştim ben.
Öyle hemen asmak, kesmek, kelle uçurmak dersen seni de asmak, kesmek, kelle uçurmak yaparlar. Ha hemen dediğimiz bölümler de vardır. Kötülük şeytanın yandaşları olanlar da vardır. <clears throat> Dedim ya işte kura gibi olmuş. Bilmiyoruz. Bilmemiz için konuşulacak ne bileyim yapıları hissiyat deriz. Onları kullanmaya çalışırız. Kura gibi işte. Mayın mı geldi, mayın gelmedi bilemiyorum artık. Hangisini aldıysak. Ulan benim hep mi kötülük ben anlamadım. Her tarafım kaşınmaya da başladı. Maddeme bakın. Ben bu kadar mı ucuzum sizlerin gözünüzde? Yani kendi hakkım olarak söylüyorum, ailem hakkı olarak. Bizden daha düşük olanlar da mesela var. Verin, hepimize verin. Bakın o kendi hakkımızı savunuruz, başkasının önüne göre. Git ver. Ben bir şey istemeyecek miyim? Ben ve benim gibiler. Ben de isterim onlara da ver. Lanetliler. O yönden de başkalarının yüklerini bizlere atmaya çalışırlar. Kendileri de kenar çekerler. Devlet başındaki pislikler ve de halkın arasındaki, memurların arasındaki onların destekçisi olan pislikler. Aşağılıklar. Aa, çalışıyor musun? Çalışıyorum ha. Bu da sosyal medyada ne yok şarkılar, Türkler. Bunlar çalışmak değil mi? Hani para? Memurum biri diyor çalışıyor musun? <clears throat> Dedim güvenlik belgemi aldılar. Bunları çalışma olarak görmüyorlar. Ben bir ara mahkemede de söyleyeceğim. Bunlar nedir peki? Sözleşme yapmışlar. Hak bölmüşler. Peki o zaman hiçbirimiz medyaya girmeyelim o zaman. Sadece ben değil. <clears throat> Yani bu teknolojileri de kaldırın o zaman. Bedava kuruş kuruş. Kimisi bilir o hazinesi bilir. Anlaşma yapar, çalışır, yapar, kazanır, kimse kazanmaz. Yine haram iş diyoruz da. Hepimiz aynı seviyede olacağız. Bitti.